Evet, bir erkek bir kadınla başladı hikayemiz. Adem'le Havva'dan günümüze dek süren malum hikaye. Önce genelevde ilk denemeyi izledik, arkasından kız istemek için eski Roma'ya gittik. Oyunumuz ilerledikçe daha ne balayları, zifaflar, boşanmalar, evlenmeler, neler neler izleyeceksiniz. Ama biz evlilikte selamet, nikahta keramet var dedik ve kalktık Beyoğlu Evlendirme Dairesi'ne geldik. on altı on beş nikah davetlileri, lütfen salona. Gelin Bediye Melahat Halkapınar, damat Sakıp Atılgan, lütfen yerlerinize. Sayın davetliler, çıkarken iki şeker almayın, ayıp oluyor.
Ah, Yetiştik vallahi.
Aman maşallah ne
Geldiler.
Ah canım.
güzel gelinimiz var.
Ay pek güzel olmuş.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Maşallah.
Kutlarız yavrum.
Teşekkür ederim efendim.
Yavaş gözümü çıkarıyordun oğlum.
Merhaba.
Gel bakayım. Bana bak, nikah biter bitmez ilk uçakla doğru Manisa'ya gideceksin.
Niye?
Niyesi var mı? Mesir macunu alacaksın sıska oğlum. <laughs>
bir beş bin dokuz yüz seksen beş tarihinde evlendirme dairemize biraz buluyorsunuz.
Biz öyle bir şey yapmadık.
Kim yaptı?
Arkanızda oturanlar.
Damat gibi giyinme lan bir daha. Şef garson kılıklı herif. Evlenmenin zamanı bir olmadığı için şahitler ve davetliler huzurunda evlilik muamele evlilik muamele evlendireceğiz. Bediye Melahat Halkapınar.
Evet benim.
Kendi arzu ve isteğinizle kimsenin ısrarı ve de zor olmadan Bay Sakıp Sabancı
Değil.
At Atılgan.
Sakıp Atılgan'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Aa, ne karısı canım, olur mu kocalığa?
Ben.
Kocalığa da kabul edebilirsiniz isterseniz.
Evet ediyorum.
Siz Bay Sakıp Atılgan kendi arzunuz isteğinizle kimsenin ısrarı ve de zoru olmadan Bayan Bediye Melahat Halkapınar'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Aa.
He? Ah! Evet.
Neresi?
Beyoğlu Evlendirme Dairesi.
Canım imza yeri neresi?
At şuraya bir yere.
Sana ne oluyor be?
Sen daha kolunu tut daha birkaç sene sonra bak neler tutturuyor. Sonra bak.
Marmara şarabı kokuyor, Allah canımı alsın.
Doluca doluca. Beyefendi evlilik üzerine kompozisyon mu yazıyorsunuz, imza mı atıyorsunuz canım?
İmzamı attım efendim.
Öyle mi? İsminiz nedir?
İbrahim Seracettin tatlı su kabağını pişmiş sever oğlu.
İsim isim değil, yemek tarifi. Şimdi İstanbul Belediyesi Tanzim Satış.
Ne tanzim?
İstanbul Belediye Başkanı'nın bana verdiği... Adam bana bir şey verdi, hatırlamıyorum değil mi? Tam burada lazım oluyor, gidiyorum evde hatırlıyorum ha. İstanbul Belediye Başkanı'nın bana verdiği asprimiye dayanarak
Neye dayanarak?
Neye dayanarak?
kesinlikle ikinizi şahitler, davetliler ve de bu tatlı su kabağının önünde koca karı ilan ediyorum.
Aa.
İyi ve kötü güzel.